Merhaba Aycan amca, nasılsın?
Merhaba Dore, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ben flütü çok seviyorum. Flütün kaç türü var?
Flüt ailesi olarak e, söylersek, ses sınırı inceldikçe pikolo diyoruz. E, Ses sınırı kalınlaştıkça alto flüt, senfonik anlamda kullanılan bunlar ama daha sonra bas flüt diye adlandırılabilir. Bir de flüt grubu içinde değerlendirilen pan flüt çeşit olarak ve blok flüt var.
Hmm. Küçüldükçe çalmak zorlaşıyor mu?
Parmak hareketleri birbirine çok yakın olduğu için zorlaşır tabii ki.
Aa, yani tuşlar birbirine yaklaşıyor mu?
Yaklaşıyor tabii ki.
Nasıl üflendiğinin çıkan ses için bir önemi var mı?
Tabii ki var. E, hafif üflerseniz e, daha az ses elde edersiniz. Çok kuvvetli üflerseniz de örneğin tiz sesleri çok daha kolay elde edersiniz.
Besteciler bu enstrümanı neden bu kadar çok seviyorlar?
Flüt senfonik e, orkestralarda melodiyi e, çalan, birinci kemanların, özellikle yaylı çalgılarda birinci kemanların e, görevini görür nefes çalgılar içinde. Bu yüzden e, genelde melodiyi e, üst partiyi flüte vermişlerdir.
Birinci keman var, ikinci keman var, birinci oboa var, ikinci oboa var. Birinci flüt ve ikinci flüt var mı?
Kesinlikle bizde de aynı şekilde birinci flüt, ikinci flüt ve pikolo vardır. Bunlar da seslerin incelik ve kalınlığına göre görev alırlar.
Flütün sesi kaç oktav?
Flüt üç oktavdır.
E, peki, benim bir sürü trampetim var, davulum var. Senin kaç tane flütün var?
Sadece bu elimdeki flüt var. Bir tane flütüm var. Ya çok olmasının anlamı yok. Beş tane de olsa yine aynı flüt olmuş olacak. O yüzden bir tanesi yeterli.
Grup şefi ne iş yapar?
Grup şefi orkestra içinde sanatsal olarak işlerin aksamadan düzenlenmesini sağlar.
Hmm, birinci flüt, ikinci flüt, hmm, pikolo. Eserde kaç flüt olduğuna kim karar veriyor?
Eserde kaç flüt olması gerektiğine tabii ki besteci karar veriyor. Ama e, orkestra içinde e, kim seslendireceğine de grup şefi, yönetim kurulu ve şef birlikte karar veriyor.
Birlikte müzik yapabilir miyiz?
Hay hay, tabii ki yapalım.
Flüttür benim adım, nefesli bir çalgıyım. Tuşlarımda var benim, üfle bas ben çalarım. Flüttür benim adım, dokunaklı çalarım. Yan flüt derler bana, çok yanlıştır aslında.